Düşüyorsun mesela. Sert bir şekilde yere düşüyorsun. O an o <hiccups> edince vücut.
Ama burada bir yaşanmışlık yok değil mi? Çok spesifik bir örnek bu.
Reis ben çok şeyler yaşadım buna benzer de.
<laughs> Bu çok spesifik oldu bu örnek.
Yani ben az önce dediğim şey var ya hani çıkarım böyle aşkın ızdırabı. Ben çocukken ergenlik dönemimde kendime sinirlenip cezalandırmak için altıma yapıyordum mesela.
<laughs> Sen neler yaşadın Baboli ya?
Kendimi ceza.
Kalkamazsın yani. Olmaz. Bir kotası var onun. Normal standartın üstünde baş etme yeteneğin olabilir. Ama onun da bir limiti var yani. Lan BİM'e gelen psikoloğu BİM'de çalış diyor sandım. Abi arka planda işlerini ekipten güvenlik işlere salsan. <laughs> Olmak denerim. Denerim kanka. Ren, Endless Coder, Red G, New Day, Cansel, Umut. Hoş geldiniz. Regole host atmış. Serhat. Tight'ı yırtılan Heisenberg. Ne lan bu? Nasıl bir nick? <laughs> Ne alakalı?
Nasıl bir hayal dünyanız var lan sizin?
Ne yaşıyorsun oğlum sen? Armedo, Nogan, Aras, Jerns, Betty, Endless, New Day. Oğlum ne çok abone gelmiş, bunları okumadık. Yo aynılarını mı okuyorum ben? Ya bu yeni abone gelince bu listeyi niye yukarı sayıyor ya? Kick yapma böyle şeyler ya. Big Sito, Munahanna. Aa Munahanna. Anubi. Hoş geldiniz. Yetmiyormuş liste yöneticisi olman. Ama o da işte kendi haneme de hizmet ya bir noktada. Co-op stand tip gelir mi? Gelmez. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye, bir telefonuma bakmak zorundayım şu an. Oo, geliyorum. 2 saniye rica edeceğim. Hemen geliyorum.
Bir şey oldu.
Ne oldu lan?
Bir tahminim var ama olayla ilgili değil de. Sanki bu bir
Altına mı işedi?
İnşallah o...
Bu bir Lemon FC, Lemon FC haberi gibi bu bir.
Yok abi o değildir ya.
Ha.
Bilmiyorum bu arada, attım bir tarafından, değilse benden bilmeyin de.
Benim aklıma başka bir şey geldi.
Böyle aşağıya bakıp gidince ben de şey birden altına sıçtı falan sandım.
Ya Baboli.
Yok abi. <laughs>
<laughs>
Yok o şey ya, geçen yayın olduydu. Aa! <laughs>
Niye söyledin?
Arkadaşlar niye ifşa aldınız ya?
Of ya.
Bu yaşımda size ben altıma sıçtığım anımı anlatmış mıydım?
<laughs>
Eyvah.
Yayında anlattım mı bilmiyorum.
Bok muhabbeti yaşladı yine.
<laughs> Baboli varsa hemen başlayalım.
<laughs>
Hele üzgün ve efkarlıyken onu yaşamak çok kötü oluyor. Ama bunu hiç anlattığımı düşünmüyorum.
Yayında anlatmamış olabilirsin abi ya.
Yayında anlatmış. Ben o anıyı kesin anlatmışımdır abi. Ama 2018 falandır. Yani çok kişinin haberi yoktur.
Ha. Öyle olabilir evet.
Ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Bak Fulya abla bilmiyor. Yeni dönemde anlatmamışsın.
Bilmiyorum.
<laughs>
Anlatmam.
Ya reis yani bu çok normal bir şey değil mi? Neden insanlar böyle tepki gösteriyor?
<laughs>
W.
<laughs>
<laughs>
Baboli troll modda bugün ya.
PSD mektubun hala önümde. Ha. Aa, ne yaptım lan? Bak. Sağ ol tekrar, teşekkür ederim. Üstü kapalı anlatmışımdır ama basitçe merak edenleri anlatayım. Çok ciddi bir depresyondayım.
Altıma yaptım.
1,5 ay bir şeyle mücadele ettiğinizi düşünün, tamam mı? 1,5 ay boyunca, hadi anlatayım, aşk acısı yaşıyorum. <laughs> Pertim ama bir hedefim var. Ve 1,5 aylık bir hedefim var. O günde işte beklentimi karşılayacak şey olmazsa tamamen nextleyeceğim yani. Her şeyi bırakacağım. <laughs> Harbiden her şeyi bıraktım. Şöyle bıraktım.
<laughs> Ya
<laughs>
<laughs> Şöyle oldu.
oğlum.
O 1,5 ayıncı gün var ya. Orada her şey yaşandı, bitti. Ben o gece bayıldım, tamam ya. Bayıldım dediğim yatağa yattım. Bir şey oldu bedenime yani. Hastalandım, başım ağrıyor, midem bulanıyor. Vücut direnmiş, direncini kaybettiği an. Sabah oldu. Daha da kötüyüm. Ateşim falan var. Geberiyorum yani. Ama böyle hafif de bir gazım var. Yani niye var bilmiyorum ama böyle buramda bir baskı var yani. <laughs> İçeride annem, ablam, babam, işte ne yaşlarındayım? Üniversite dönemleri yani, öyle söyleyeyim. Üniversitenin <laughs> aynısı yazıyor. Dur bekle kanka, aynısı değildir. Üniversite dönemleri ama hani eşek kadar adamım yani. Dedim gaz olduğu için ben dedim şöyle bir pırtlatayım ya. Hani böyle küçük böyle bir o zehri atarsın ya. Atmaz olaydım. Baba bütün bağırsak sistemim, bağırsak da bir beyin ya. Bağırsak sistemim yok olmuş. Yani içinde ne varsa hepsi pH 8 suya dönüşmüş yani. Bayağı suymuş. Benim haberim yok.
O!
Ama bu arada bakın bunu komiklik olsun diye anlatmıyorum. Ben çok kötüydüm. Ya hiçbir zaman öyle hastalandığım, öyle çöktüğümü bilmiyorum.
Ben o böyle dokunuşu yapınca iğrenç yani, şu muhabbeti şu yaşımda anlatıyorum ama anıdır yani hani güzeldir. Geçmiş sonuçta insanız hepimiz. Baba hani böyle kompresörün ilk açıldığı an var ya, araba yıkaması düşünün. Kompresör diye böyle bir <laughs>
Evet o tazik tazik abi.
Hayır.
tazik yani tazik.
Heh.
Şimdi bu yaşandı ama hani stoplayamadım da. Duramıyorsun da böyle. <laughs> Hastalık kanka bu. Baya baya hastalık. Komik olsun diye anlatmıyorum inanın.
Oğlum bu hasta olmuşsun sen. Bu şey değil ki.
Çok kötü hasta oldum oğlum. Ama dur bu iş tabii öyle zevkini altına kaçırdığım bir şey değil. Ama şimdi gururuma dokundu anladın mı? 20 küsur yaşında adamım. Bir yere kadar. İşin boktan tarafı da yalnız yaşamıyorum. Evde annem babam ablam var yani. Benim o halde yandan şöyle boxer'ı, o zamanlar da boxer böyle bizim boxer'lar şeydi böyle bol. Onu böyle yandan çevire çevire turnike gibi düğümledim. Hani kaçak olmasın diye sıfırladım orayı. Bu şekilde böyle gittim ama benim şimdi odadan çıktığında antre var. Antreden de annemle babamın sesi geliyor. Ve babam antreye çok yakın. Ayakta. Tuğçe odasında böyle ses kasıyorum yani. Bakıyorum koridora. Çünkü oradan oraya geçerken belli. Birkaç tane ekipman düşecek yere yani. Kaçarı yok. O ben böyle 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 hızlıca tam babamın ve annemin beni göremeyeceği şekilde içeri kaçtım ve direkt duşa attım kendimi. Ses kasmayı o gün öğrendim aynen. Ve çok hızlı ama halim yok bu arada. Gözlerim mosmor falan bitmişim. Hemen temizlenmem lazım. Ve de geri dönüp düşürdüklerimi temizlemem lazım. Ve o süre zarfı içinde birinin beni keşfetmemesi lazım. Çok kötü bir andı ya. Yani çok zorlandığım bir andı ve cidden çökmüştüm yani. Bunu ciddi söylüyorum. Neyse başka detaylara gerek yok.
Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah. Sonra geri döndüm.
Çok büyük geçmiş olsun abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Benim şeye gülesim geldi. Şey diyeceğim zannettim. Sıçarım böyle aşkın ızdırabına deyip altıma
<laughs> Hayır lan.
<laughs>
Başardım peki. Kimse görmedi, kimse duymadı.
Ya da senin haberin yok.
Yok lan babam duysa altına mı sıçtın oğlum sen der ya. Ben babam... <laughs> Çok güzel, profesyonel bir şekilde hallettim.
<laughs>
Ama tabii her şeyi yani arkadaşlar. Bir tane de var, o da düğüne götürüyorlardı beni. Küçüktüm o zaman da. Arabaya binmeden bir zehri atayım dedim. Grand tuvalet takım elbiseli. Kötü oldu. Onun haberi var mesela. Söylemek zorunda kaldım. Benim dedim eve dönmem lazım. Niye oğlum? Ya dedim dönmem lazım. Başka takımım da yok. Öyle bir anlıydı yani. O da kötüydü.
Ama hepimiz bunun bir gün olabileceği korkusuyla yaşıyoruz zaten. Bu çok genel bir korku zaten ya.
Ve bunun yaşı yok arkadaşlar. Yani bu beden yani.
Evet.
Mesela şu an aa diye gülenler yarın altına sıçabilirsin. Hiç ummadığın bir yerde.
Biraz mideyi bozarsınız, tamam mı? Hafif ucundan pıtlatayım dersin. Zort diye çıkar, hiç anlamazsın yani.
Çıkar.
Ve bu ömrünün herhangi bir aşamasında olabilir.
Aynen öyle. Nemlersin yani.
Mesela şey olabiliyor, o çok kötü. Öyle oluyorsun, farkında değilsin. Düşüyorsun mesela.
Sert bir şekilde yere düşüyorsun. O an o <hiccups> edince vücut.
Ama hani burada bir yaşanmışlık yok değil mi? Çok spesifik bir örnek bu.
Reis ben çok şeyler yaşadım buna benzer de.
<chuckles> Bu çok spesifik oldu bu örnek. <chuckles>
Yani ben az önce dediğim şey var ya hani çıkarım böyle aşkın ızdırabı. Ben çocukken ergenlik dönemimde kendime sinirlenip cezalandırmak için altıma yapıyordum mesela. Kendimi ceza.
Sen neler yaşadın Baboli ya?
Sonra gidip onu temizliyordum böyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kendime eziyet ediyordum.
Baboli'nin anıları <laughs> gerçekten çok normal anılar değil arkadaşlar. Bak az önce anlattığım normal bir hani rahatsızlanma durumu. İşte bir psikolojik sıkıntı. Mesela adam kendini cezalandırma şekline bakar mısın? Yeter Baboli, kendine kızıyor böyle. Yeter ağzını sıçayım seni. Ah, ah diye koyuyor, ondan sonra temizliyor bir de sonra rahatlıyor. Bir daha böyle olma, altına sıçarım diyor kendine. Bence bu kadar bok muhabbeti yeter. Ben de aynı fikirdeyim. Baboli'den korkuyorum
Aynen yeterli.
Evet abi.
biraz da. Hani ben çok kibar anlatıyorum da Baboli bayağı baksana abi.
Ben sustum. Ne yaptım oğlum?
<laughs> Yok lan şaka yapıyorum.
<chuckles>
Abi sizde şey oluyor mu ya? Bilmiyorum ben mi deliyim? Hani ben bir iki kere falan düşünmüşümdür bunu. Lavabodayken abi birden böyle insanların kalabalık olduğu bir yere teleportlanıp o şekilde insanların sizi göreceği korkusu.
Hayır kanka böyle bir şey.
Niye lan?
O nasıl bir şey
Ne
Ya
lan?
O neymiş lan öyle?
alaka? <chuckles> Çok...
ben ne bileyim bir iki kere falan düşünmüşümdür ben bunu. Hani her zaman düşünmüyorum da böyle lavaboda o haldeyken birden
<laughs>
insanların arasına teleport olacakmışım gibi.
Ne yapıyorsun ki oğlum sen? Yani bir şey olmaz ki.
İşte.
Yo abi normal senin yaptığın.
Niye böyle bir şeyler?
<chuckles>
<laughs> Ya diyor ki normal tuvaletimi yaparken diyor bir anda insanların içinde
Ha, tuvaletini yaparken.
Evet.
ne aklınıza ne geldi hemen?
Ha, lavabo deyince elini melini yıkarken dedim sandım ben.
Hayır hayır. Tuvalet.
Kibarını söylüyorum.
Tamam. Okey, pardon.
Senin aklına geldi mi mesela hiç böyle öyle şey? Ben yalnız mıyım ya bu konuda?
Yok kanka, hani şeyin korkusu sadece hani işte tuvaletini yaparken kapı açılır mı? Hani eğer kilitli değilse, kilidi yoksa falan, o da işte şeylerde falan, bu dışarıdaki alaturkalarda falan oluyor. Onda da dayıyorsun ayağını poponu bir yerini. Açılmıyor.
Yemek yiyorsun miden bulanmıyor mu senin? Niye? Neslihan artık şu böyle ay şey pembe bok muhabbetinden çık artık. Yani geç artık bunu ya. Niye miden bulanacak? Bu da kakaya dönüşecek.
Hiç bak mesela ben anlamıyorum. Neslihan hiç mesela yolda gidiyorsun tamam mı? Bir anda tuvaletin geliyor. Babana veya sevgiline kimse artık şoföre diyorsun ki mola verelim. Veriyorsun molayı. İndin mecbursun o an tuvalete girmek zorundasın tamam mı? Bir giriyorsun o benzinlikçinin şeyine tuvaletine. 3 aydır kimse yıkamamış orayı. Ve mecbursun orayı kullanmaya.
Yani herhangi bir erkek tuvaletiyle aynı derece.
Neslihan
Yaşadım bunu, yaşadım bunu.
<chuckles>
Yaşadım bunu bu arada, evet.
yani ne yapıyorsun orada? Altına sıçıyorsun o zaman sen. Başka bir açıklaması yok yani.
Bence hiç öyle bir durumda kalmamış. Gitmem diyor. Tamam. Baboli de sana diyor ki gitmediğin senaryoda son raddesi ne yani?
Son raddedesin artık.
Poşet mi bağlayacaksın? Ne yapacaksın? Onu soruyor aslında.
Beyza iğrenç dedi. Allah Allah, bu muhabbetler yeni nesilde yok demek.
Iy.
Biz saatlerce bunları konuşuyorduk ya. Kültürlü kültürlü.
Aklıma baksana.
<laughs> Ne yaptın?
Ama insanların biz geçenlerde arkadaş grubuyla şeye gittik. Balıkesir'de bala. <chuckles> Yurt dışından bir arkadaş geldi. Kamp alanında sadece Alaturka tuvalet var ve çocuk Alaturka tuvaletini yapmayı bilmiyor. Hayatı boyunca klozete yapmış. Abi harbiden bir oğlum diyorum dışarıda kalıp da böyle normal oturup da mı yapmadın? Yapmadım diyor. Çocuk sıçmadı abi. Bir hafta sıçmadı. Ağladı öyle kıpkırmızı.
Alaturka'ya mı yapamadı?
Evet abi en basitine yapamadı yani.
Çok var öyle ya.
Abi işte onun askere gitmesi lazım.
Abi senin için en basiti de çoğu kişi hiç görmediği için. Şimdi onun açısından bakıyorum, evet yani yapamayabilir. Mesela hiç yapmamış ama.
Abi nasıl açısından bakabilirsin? Hiç mi bir doğada kalmadın? Abi nasıl yapmıyor
Abi o benim de
Belli ki kalmamış abi, belli ki kalmamış.
ya bir insan? Çok saçma geliyor bana. Allah Allah.
abi o benim de başıma geldi de o biraz farklı geldi ya. Bak ben mesela 11 yaşındaydım abi. Hiç evimin dışında o konforlu zondan dışarıya çıkmamıştım ben. Benim babam o zamanlar kamyoncuydu abi.
Hmm.
Biz Ağrı'ya gittik Diyarbakır'dan.
Ha, benim memleket.
Bayağı da uzağa gittik işte. Orada benim babam park etti falan, saman falan satıyor, bir şeyler satıyor, ben bilmiyorum da tam. Abi akşam oldu şimdi, ben yola çıkarken hiç düşünmemiştim. Şimdi lavabomu nerede yapacağım falan, çocuğum ya. Valla bir tane lavabo vardı abi, gittim baktım. Senin o az önce anlattığın 3 aydır yıkanmamış muhabbet var ya abi.
<chuckles>
Aynı öyleydi abi. Ben iyicene korktum. Tuvaletimi yapmak istemedim. Sefer bitene kadar abi ben 4 gün tuttum galiba. Allah var. Sonra eve gelince bir abi bir bıraktım.
Tamam orayı anlatma.
Tamam, orayı
Orayı anladık.
Oraya gerek yok, evet.
o çok da rahat yapabildiğini düşünmüyorum bu arada.
O kadar.
Yine zorlanmışsındır bu.
Evet, çok öyle tak diye çıkmıyor.
Tak diye çıkmaz.
Evet biraz zorlanma oldu ama güzel bıraktım abi. Güzel. Ben de yük evde bıraktım.
O şey işte o tek parça sendromu. Yani o hiçbir zaman suyun içinde kalmaz. Şeye böyle neyse dur detay girmeyelim. Yok kadar çirkinleşmiyor.
Sakin sakin. Sakin.
<laughs>
O şey o. Hani kurbağalama o. Hani.
Bir gün duracak o.
Yani.
Yumuşayacak.
Ha şey değil o. O hiçbir zaman löp.
<chuckles> Yapma oğlum bak triggerlama beni.
<laughs>
<chuckles> Sus diyorum. Yeter diyorum hala devam ediyorsun.
O löp diye düşmez o. Yavaşça iner ve sen ayırırsın onu. Bağını sen koparırsın bir noktada. <laughs> Sonra bağını koparınca üzülür yatar o böyle hani.
Diye böyle kel kafasını vurur yavaşça.
Bak anladın mı o filtre muhabbetini? Muhabbetten kopmuyoruz. Yine yapıyorum.
Of ya.
Ama bunu şimdi 6 sene önce anlatsaydım millet şu anki dönemdeki insanların aslında bir şey olurdu böyle. Ay, iğrenç bir herif bu falan. Bak ne güzel. Tık tık seçmece kelimeler, hayal gücü.
Evet. Ben bulamadım mesela seçmece kelimemi, şu an anlatamıyorum. <laughs> Kaldım.
İyi, bu harbi çirkindi abi. Feyza çıkar mısın?
Filtre nasıl kapanıyor onu <laughs> kapatamazsınız artık. Filtrelenmiş hali bu mu? Bak hep bu garip yorumlar kızlardan geliyor.
Üf tamam siz yapmıyorsunuz ya. Nedir abi bu?
Ne bileyim baba ben anlamıyorum. Cem Yılmaz'ın şeyi geldi aklıma.
Aşkım sen kaka yapıyor musun?
<laughs> Zaten mi sordun lan?
Ha?
Ha, yapıyormuş.
<laughs>
Kim? <chuckles> W/Baboli ya.
Cem Yılmaz diyor ya bok muhabbetine gülün bok kadar aklı yoktur muhabbeti. <laughs> Sonra da taşak geçer gibi anlatıyor o sırrı. Avcılık döneminde tam böyle ölüm ölüm avını gördük.
<laughs>
Ya! Ben her zaman gülmüşümdür. Ben çok seviyorum bok muhabbetini.
Yerine göre abi bak yeri geldi mi çok eğlenceli bir şey ya. Niye oğlum benim Yalçın abiyle ben aynı fikirdeyim. Tam tersi.
Yalçın abi şu an hiçbir şekilde küfür bile etmedik.
Evet şu an ters bir şey yok bence.
Neyse ama yeter. Mesela şu tadında bırakmak lazım. Ama en güzel yayında ooo ben neler anlatırdım size var ya.
İşte yayın olmasa daha devam ederdik de. <laughs>
Hiçbiriniz üniversitede arkadaşlarınızla 8 tane kabin doldurup yan yana tuvalete girmediniz mi ya?
Saidim'le gerçekten dost olduğumuz gün. <laughs> Yan yanaydık. <laughs>
O gün anladım her şeyi.
Bağ o gün.
Zaten oğlum burada o askerde kırılma yaşıyorsun. Askerde adam şafağını kahverengi boyayla yazdığını <laughs> görünce o şeyine kapının arkasına Şafak 36.
Yok bizde olmadı. Bizimki kısaydı abi.
Altıda da böyle azalmış artık orada boyası bitmiş. O böyle zorlamış orayı yani.
Acemiliği nerede yaptıydın sen?
Ben mi?
Hı.
Etimesgut'ta.
Botluğa ilk girdiğin anı.